Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz sessizce bir aşk kanalında yeni bir videoyla yine karşınızdayız kanal 7 ekranlarının muhteşem dizisi yeni dizi gelin dizisi yepyeni görüntülerle yine sizlerdeyiz arkadaşlar gelin dizisi ikinci bölümden gelen yeni görüntüleri ve kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyoruz gelin dizisini seviyorsanız kanalımıza takipte kalın görüntüler, yeni sahneler kanalımızda bulunmaktadır. Bizleri izleyip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.